Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ekonomiden, borsadan ve paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Sizler için yeni bir kamu aydınlatma platformu haberi var şimdi. Onu sunmak istiyorum. 16.21'de kamu aydınlatma platformuna bu haber düştü. Evet, Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi güncelleme olarak bildiriliyor. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme değil ve ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri Havelsan Anonim Şirketi. Şirketimiz 9. ayın 7'si 2023 tarihinde açıklamış olduğu Havelsan Anonim Şirketi'nin yürüttüğü bir yurt dışı projesi kapsamında alt yüklenici sıfatıyla görev alması hususunda karşılıklı mutabakat sağlandığını ve Havelsan Anonim Şirketi ile sözleşme görüşmelerine başlandığı bildirilmişti. Havelsan'ın yurt dışında yürüttüğü proje kapsamında Havelsan'ın alt yüklenicisi olarak 10. ayın 16'sı 2023 tarihinde sözleşme imzalanmıştır. İmzalanan sözleşme toplam bedeli KDV hariç 2 milyon 100 bin Amerikan dolarıdır. Bu 58,5 milyonluk 58 milyon 548 bin lira bir anlaşma demek arkadaşlar. Bu da ciro ve karlılığı tabii ki olumlu etkileyecektir. Şirketin geleceği açısından, sürdürülebilirliği açısından bu anlaşmalar miktar olarak bakılmadan oldukça iyi fiyatlar denilebilir sevgili arkadaşlar. Düşük olarak görmeyin yani fiyatları. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya lütfen devam ediniz.